Terör örgütünün mali destekleri polis kıskacında. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde elli beş kilogram uyuşturucu ele geçirildi. Operasyon anı polis kameralarınca kaydedildi.
Bölücü terör örgütünün gelir kaynakları arasında uyuşturucu ilk sırada. Güvenlik güçleri hem örgüte darbe vurmak hem de gençlerin zehirlenmemesi için aralıksız çalışıyor. Operasyonlarla zehir taciri terör örgütü üyelerine göz açtırılmıyor. İşte o anlardan biri. Hakkari'nin Yüksekova ilçesi. Polis kamerası kayıtta.
Eski kasa pick-up. Bir müddet takip ediyoruz. Benden haber bekleyin.
Ve takip başlıyor.
seksen iki otuz yedi merkez anlaşıldı efendim.
Kamyonet şehir çıkışında durduruluyor.
Merkez takip ettim efendim.
Aramada tezekle doldurulmuş çuvalların içinde kırk bir kilogram uyuşturucu bulundu. Bir başka aracın yakıt deposunda da iki ayrı bölüme gizlenmiş on dört kilo yedi yüz elli gram uyuşturucu ele geçirildi. Operasyonlarda dört kişi yakalandı. Şüpheliler emniyetteki işlemleri sonrasında adliyeye sevk edildi. Van'ın Başkale ilçesinde bir araçta yapılan aramada da kırk iki kilogram uyuşturucu bulundu. Gözaltına alınan üç kişi sevk edildikleri adli makamlarca tutuklandı.